Arkadaşlar bugün e, malzemeler e, şey neydi? Necibe Fırat hanımefendi sizinmiş.
Evet, çok çok teşekkür ederim.
Bu e, genç arkadaşlar e, Abdülkerim Aydilek'le Abu Bekir Ulu. E, bu arkadaşlar bulmuşlar.
Allah razı olsun.
İdaremizde Cumhuriyet Caddesi'nin orada Atatürk heykelinin hemen önünde. Biz de kamera kayıtlarında e, araştırma yaptık, inceledik. İnceleme neticesinde işte aracınızı sizi tespit ettik. Size de ulaştık. E, eşyalar burada, altınlar burada.
Evet, evet.
E, altınlar e, tam eksiksiz sağlam bir şekilde sizde olduğunu teyit ettiniz.
Hı hı.
Arkadaşlara da e, Emniyet Hınıs Polis Merkezi Amiri olarak teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Biz, biz de çok çok teşekkür ederiz.
Siz, sizin de
Allah sizden razı olsun.
Evet.
izniniz olursa biz de bir şey takdim etmek istiyoruz
Yani
Tabii siz de arkadaşları gıyabında teşekkür
arkadaşlara. Tabii bizim şeyimiz
az
edebilirsiniz.
oranında bir şey değil ama
bir şey yanımızda çok da yoktu
Evet.
biz de size teşekkür ederiz.
ama
Yok, buyurun buyurun.
Biz gerek yok valla.
Evet.
Alın siz de, biz de işimiz rahat olsun.
Yani
Erzurum'da da işiniz neye düşerse ben numaranızı da almak istiyorum. Ee, hani bir şey olur, üniversitede şudur budur.
Çok sağ olun. Bu devirde, bu şeyde tabii bu tarz
tabii.
Hani biz esnafız zaten, hani her türlü yardımcı olmak isteriz yani size de.
işler şey olmuyor.
Hani.
Ya, evet.
Size de çok teşekkür ederiz.
Sizlere de çok çok teşekkür
Yani
Bize hemen
ederiz.
evet. Biz de yani
hemen bize ulaştığınız için.
Evet.
tabii. Biz de Hınıs Polis Merkezi Amiri olarak gençler yani size de çok çok teşekkür ediyoruz. Sizin gibi gençlerin olması bize ayrıyeten bir mutluluk veriyor.
Çok evet, çok iyi.
Gerçekten ben de çok gururlandım ve çok da sevindim yani.
Yani çok onur duyduk yani böyle yani ya İstanbul'da olsun başka yerde olsun böyle bir şey bulduğunda hani insanlar nadiren yani böyle dürüst temiz gençlerin bulunması bizim de gurur ve onur duyduğumuz bir şey.
Kesin.
Arkadaşlar da ya biz de ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Çok.
Tekrardan şöyle ayıralım istersen.
Bu ikisi, bu vardı aynen.
Beş parça şöyle ayıralım.
Merhaba, ben Ebubekir Ulu. Erzurum'un Selpiz Mahallesi'nde oturuyorum. İlçeye işte bayram alışverişi, bayram tıraşı falan olmaya gittik. Arkadaşımla geziyorduk çarşıda. Ee, yolun ortasında bir tane küçük çanta bulduk. İçini açtık. İçinde işte altındı, mücevherdi, küpe filandı. Ee, götürdük direkt polis karakoluna tereddütsüz. Çünkü o durumda benim ben de olabilirdim, ailem de olabilirdi ve akrabam da olabilirdi. Götürdük işte polis arkadaşlarla kamera kayıtlarını izledik, işte bayan düşürmüştü. Geldiler polis karakoluna, işte teşekkür falan ettiler. Çok minnettar oldular. Yani benim de içim acıdı çünkü o hangi zorluklarla kazanılmış, hangi şeylerle kazanılmış. Benim ilk o aklıma geldi zaten, aynı durumda ben de olabilirdim, babam da olabilirdi. Ee, işte bize hediye de verdiler zorla. Almak istemedik ilk baş. Zorla bir şekilde de verdiler bin lira bana, bin lira arkadaşıma. İşte çok minnettardılar yani. E, hanımefendi duygulandı.
Çok iyiydiler yani. Benim aklımdan zaten ilk geçen oydu. Haram lokma geçmesin. Ülkemizin gençlerine de bunu tavsiye ederim. Haram lokma hiç iyi bir şey değil çünkü bu babanız da olabilir bunun yerinde, abiniz de olabilir, eşiniz de olabilir, siz de olabilirsiniz, anneniz de olabilir ve en yakın arkadaşınız da olabilir. Örnek olsun yani, ben insanlığım var diye yaptım. Sizden de bunu beklerim. Herkes için teşekkürler. Onların bize olan hediyesi için de teşekkür ederim. Biz insanlık namına yaptık. Sizden de aynı şeyleri beklerim. Onları mutlu ettiysek ne mutlu bize.
Adım Abdülkerim Aydilek, Erzurum Hınıs Akçamili Köyü'nün mahallesinde oturuyorum. Ee, arkadaşımla anlaştık. Bayram alışverişi için merkeze gittik işte. Çarşıda dolaşırken bir çantanın yerde olduğunu fark ettik. Ee, çantanın ağzını açtığımızda büyük bir meblağ altın vardı. Ee, hiç tereddüt etmeden direkt Emniyet Müdürlüğü'ne gittik. Polis Emniyet Müdürlüğü. Gittiğimizde polis e, abiler bu kamera kayıtlarında bulunduğumuz noktada e, kimin düşürdüğünü tespit ettiler işte. Bunun e, üzerine sahibine ulaştılar. Sahibi geldiğinde bayağı bir sevinçli, bayağı bir mutlulardı. E, bunun üzerine ben arkadaşım da çok mutlu olduk. E, bizim de altınımız olabilirdi mesela. Bizim aileden birisi de kaybetmiş olabilirdi. Onun üzerine e, götürdük işte. Biz ailemizden böyle bir şey görmedik. E, bütün şimdiki gençlere de inşallah örnek olmuşumdur. Ben kendimi onların yerine koydum, bulduğumda ben de kaybetmiş olabilirdim. Ailemden birisi de kaybetmiş olabilirdi. Ee, bize bir miktar da bir şey ödül verdiler, bir miktar. Teşekkür ederiz. İnşallah örnek olmuşumdur.